Tarih Ocak iki bin on üç. RedHack gündemi değiştirdi. YÖK'e düzenlenen siber saldırıda güvenlik duvarı aşıldı, sistem yerle bir oldu. Tam altmış bin gizli belge ele geçirildi. O belgeler arasında yolsuzluk, usulsüzlük, para aktarma, intihal ne ararsanız var. İşte o belgeler. Marmara Üniversitesi dosya yolsuzluk. Tıp Fakültesinde bazı öğretim üyelerine toplamda on yedi milyon lira fazla ödeme yapıldığını duyurdu RedHack belgeleriyle. Gizli belgeye göre incelemeyi bizzat Maliye Bakanlığı yapıyor. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Vakfı'na ait bir tıp merkezinde görevlendirilen akademisyenlere fazla ve yersiz ödeme yapıldığı tespitine varılıyor. Bu miktar tam on yedi milyon beş yüz seksen bin lira. Yine iki bin iki yılında aynı vakfın yüz yirmi akademisyene bir milyon yüz doksan altı bin lira fazla ödeme yaptığı da görülüyor. Hacettepe Üniversitesi dosya yine yolsuzluk. Hacettepe Üniversitesi Gençlik ve Spor Kulübü Derneği ile bir içecek firması dört Mayıs iki bin on bir'de bir sözleşme imza atıyor. Firmanın ödediği ücret tam iki yüz elli bin lira. Sözleşmeyle Hacettepe Üniversitesi bünyesindeki işletmelerde firma ürünlerinin satılması kararlaştırılıyor ve o sözleşme inceleme konusu oluyor. İncelemede ilk olarak dernek üniversite adına böyle bir sözleşme yapamaz deniliyor. Hukuk müşavirliği raporunda sözleşmeyle üniversite maddi zarara uğratıldı diyor. Sözleşmeyi imzalayan dernek başkanı ve dönemin genel sekreteri Turhan Menteş'in görevini kötüye kullandığı kararlaştırılıyor. Ancak ceza yalnızca aylıktan kesme olarak benimseniyor. Ayrıca üniversitede bulunan bir taksi durağı sözleşme yapılmaksızın işletiliyor. Bunun karşılığında yine derneğe birçok kere bağış yapılıyor. Fırat Üniversitesi harçlara karşılık bankalardan promosyon alınması. Öğrenci harçlarının yatırıldığı bir banka üniversiteye bir milyon üç yüz on bin liralık promosyon veriyor. Gelirin bir kısmı üniversite şenlikleri için harcanıyor önce. Promosyonun neredeyse yarısıysa yalnızca bir araca gidiyor. Üniversitenin eski rektörü Feyzi Bingöl döneminde değeri dört yüz seksen bin lira olan bir araç alınıyor promosyonla. Pamukkale Üniversitesi bir öğretim üyesince yapılan intihal. Enerji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Harun Kemal Öztürk gizli belgeye göre isminin önündeki profesör unvanına kavuşurken intihal yaptı. Katı, sıvı ve gaz yakıtlar ve yakma sistemleri yayınını farklı kaynaklardan yararlanarak hazırladı ama bunu kendi fikri gibi ortaya koydu. Soruşturmayla Öztürk hakkında görevinden çekilmiş sayma kararı verildi ama o hala akademide. Gazi, İstanbul, Uludağ, Kastamonu, Giresun üniversiteleri hakkında da yayımlanan birçok gizli belge bulunuyor ve RedHack bu belgeleri paylaşmaya devam ediyor.